Yepyeni bir videodan herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Roblox'ta Katiller versus Şerif Düelloları isimli oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda bin wins, yani bin kez maç kazandığımızda bizlere gördüğünüz şu altın silah ve gördüğünüz şu altın bıçağı veriyorlar. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok güzel, ben çok beğendim. Ve bunları yani bin wins'te veriyorlar. Ben daha önceden bin wins yaptım ve bunları aldım. Şu an bin üç yüz kırk altı tane winim var. Ama videosunu çekememiştim ve şimdi çekmeye fırsat buldum. Şimdi çekebildim. Evet arkadaşlar, Luxe Sniper ve de Pure Heart. Yani yanlış okumuş olabilirim, kusura bakmayın. Hemen sizlere bunları tanıtıp oynayalım arkadaşlar. Evet, bu çıktı. Arkadaşlar silah şu şekilde sırttan alıyoruz. Bence bu baya güzel. Öldürüş efekti gördüğünüz gibi yok. Sıkış efekti vesaire yok. Ee, bu şekilde bence baya güzel. Böyle. Sesi böyle. Bu da bıçak, bıçak da böyle arkadaşlar. Yani bunda bir fırlatış efekti yok. Öldürüş efekti ikisinde yok. Eğer öldürebilirsem göstereceğim bıçakla birini. Bıçakla öldürebileceğimi pek sanmıyorum. Bıçakta iyi değilim. Çoğu kişide olduğu gibi. Yani bilmiyorum kim iyi kim kötü de. Ben kötüyüm şahsen. Hop. Yok. Bıçakla olmuyor abi, silahla. Arkadaşlar bu arada topluluk kısmında paylaştığım üzere hani geri döndüm. Bir altı yedi gündür video atmıyordum. Oo, süre doldu ya, adama bak, çok iyi kaçtı. Veya biz vuramadık. altı yedi gündür video atmıyorum ve geri döndüm. Artık videolara devam etmeye çalışacağım. Bilgisayarı vesaire sıfırladım, video donuyordu. Sonra bir şeyler oldu falan filan derken bir türlü atamadım. Oo, dur. Toparlanmamız lazım. Onun dışında Valorant atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani Valorant atacağım. Ama tabi Roblox'ta atacağım. Çünkü bu aralar Valorant'a başladım. Bilgisayarı sıfırladım. Valorant yükledim hemen arkadaşlar. Ne zamandır Roblox oynamıyorum. O altı gün içinde hiç Roblox oynamadım. Valorant sardı. Yani Valorant oynadım. Onun için elimi alıştırmam gerekiyor. Buna da. Oy, bayağı güzel. Evet. Bazen arkadaşlar şöyle yapıyorum mouse'un şeyiyle. Valorant'ta alıştığım için. Evet. Hop. Oy. Güzel.
Oo, vurdu beni. Alır mı? Alamaz zaten. Hiç ciddi oynamıyor. Böyle oynuyor. Bıçak vesaire bu şekilde. Yani tanıtımı yaptık zaten, oynuyoruz şu an. Kanka doğru düzgün oyna lütfen. Tam birini aldı. Bunu da alırsa güzel olur ha. Saklan. Oo. Kesin biri alacak şimdi. Hadi bayağı uzadı. Oo, çok güzel. iki ve bir. Şimdi aldı adam. Gerçekten güzel. Oy. Çok güzel. Aa, aa vuramadım. Ay, gidemedim. Çok pardon. Oo, güzel. İkisini de bu sefer ben aldım. dört iki. Devam ediyoruz. Güzel vuruşlar yapalım. Hı, yapabilirsek. Hop, şuradan gidelim. Oy, oy, aman. dört iki. Alamazsa canı sağ olsun. Toparlarız diye düşünüyorum. Oo, güzel. Tamam, alırsa bayağı iyi olur. Alamadı. Önemli değil. Kime sıksam ya? Bir ona mı odaklansam? Diğerine mi odaklansam? Biraz korkak oynuyorum sanki. Şöyle. Oy, dur. Burada beni vurabilir bu arada. Şu aradan geçmeyi deneyeceğim. Oy. Hop. Hayır, dur. dört dört. Alırız sanmıştım ya. Benim elime bir şey oldu. Odaklanacağım birazcık, konuşmayacağım. Hop. Tamam. Üzerinde <laughs> maymun şeyi var. Şeyin dolmasını bekliyorum. Şuraya geçeceğim. Hop. Bu adam alır.
iki ve bir atıyoruz da. Takım arkadaşını öldürdük ama. Ya. Hadi bir ve bire kaldılar. dört dört ve dört. Vakit geçiyor. O süre doldu. Şimdi tekrar oynayacağız. Hep böyle yapsak ne olur acaba? Hiç kimse öldürmese, hep biz böyle oynasak. Süre dolsa. Kafasını çıkarsın. Buradan gelebilir. O yok, şurada. Şuradan hemen gelip aslında. O. İkisi de orada. İhtimal. Ben bir oradan bir buraya, bir oradan bir buraya. Ay. Anne, ay, hayır, hayır, silah çıktı. Tamam. Bir yere girmem gerekiyor artık. Çok güzel. Çok güzel bir win. beşe katlayayım mı? beşe katlamayacağım. Çünkü onu dört ve dörtlerde kullanmak istiyorum. Orada kazandığımda daha çok X P için. Bu arada on bir bin altı yüz otuz bir kilimiz var. Bayağı yüksek. bin üç yüz kırk yedi winim var. Bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoda bu kadarmış. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.